Bir kere çocuk sayısına aile kendi karar vermeli. Kendi ekonomik gücü çok önemlidir bu konuda ve kişiye özel bir durumdur. Buna çok da müdahale edilecek bir durum olmadığını düşünüyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ailelere üç çocuk önerisi veriyor. Ancak son dönemlerde Türkiye'de doğurganlık oranı oldukça düşmüş durumda.
Evet, ekonomi rahat olsa iyi olur. Ekonomi sıkıntılı olduğu için hiçbir şey yapamıyoruz mesela. Biz eşimle çocuğumla sadece geziyoruz. Hiçbir aktivitemiz yok. Ben bir kargo firmasında çalışıyorum. Gelirim yüksek ama inanın vergiler, şunlar, cezalar bunlar yetişemiyorum.
Benim dört tane çocuğum var kızım, ben emekliyim. Ne yapayım işte.
Peki artık çiftler evlenmek istemiyorlar, çocuk doğurmak istemiyorlar.
İstemiyorlar kızım. Gerçekten istemiyorlar abla. Bakıyor ortamın vaziyetine, durum olduğuna, ne yapacak başka? Yapacak bir şey yok.
Sizin kaç çocuğunuz var?
Benim iki kız bir oğlan var.
Doğum oranları Türkiye'nin çok düşük. Bu doğum oranlarının düşük olması.
Ama ben Türkiye'de kalmıyorum, ben yurt dışında kalıyorum yani.
Peki sizce Türkiye'deki kişiler neden çocuk doğurmuyorlar? Neden evlenmiyorlar?
Ahlak bozulduğu için.
Tarih profesörü Erhan Afyoncu geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Eğer Türkiye böyle giderse Anadolu'nun en yaşlı devleti Türkiye haline gelecek dedi.
Evet, doğru söylüyor. Çocuk yapıp da üç ay evlilik yapıyorlar, ayrılıyorlar. Çocuk yapılacak gibi değil ki. Vallahi öyle.
İşte ülkeler arasına gireceğiz.
Gireceğiz, doğru söylüyorum. Vallahi bak, üç ay evlilik yapıyorlar, ayrılıyorlar. Vallahi öyle oluyor.
Benim iki çocuğum var. Ha, üç çocuk da her şey pahalı. Hayat pahalı elbette. Her şey pahalı. Üç çocuk da üç çocuk da pahalı. Ev kirası olmuş on beş bin lira. Yani zor. Bir evlenmek bir trilyon, bir buçuk trilyon patlıyor. Zorlaştırıyorlar. Elbette kolay değil.
O biraz da sorumluluğa girmek istemiyorlar ya. Şey yani bir sorumluluk almak istemiyorlar. Zor geliyor herhalde.
Türkiye'yi elbette ki çok kötü etkileyecek. Çünkü başka ülkelerde gördüğümüz gibi yeni genç nesil olmadığından dolayı sürekli başka ülkelerden insanlar işçi gücü için mecburi olarak onları alıyorlar ve o ülkenin kesinlikle kültürü, ülkenin kendine ait olan her şeysin değişeceğini, kesin, kesinlikle dengesi bozulur.
Denge bozulur mu?
Bunun için yani bir şeyler olması gerekiyor.